Maşallah Uşak. Bu ne kalabalık böyle.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la birlikte Uşaklılarla buluştu. İsmet Paşa Caddesi'nde valilik önünde kurulan miting alanında Uşaklı vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılanan Millet İttifakı adaylarına ilgi büyük oldu. Önceki yıllarda gerçekleştirilen mitinglerden çok daha kalabalık olan mitingde C H P'li adaylara tezahüratlarla destek yağdı. Güvenlik güçlerinin çevirdiği miting alanı ve İsmet Paşa Caddesi'nin iki yönünde de büyük kalabalıklar toplandı. Barikatların arkası ve çevre binaların balkonları da Uşaklı vatandaşlarla dolup taştı.
Balkondakileri de vatandaşlarımızın hepsini istiyoruz. Hepsini istiyoruz.
Gençlerden büyük alkış alan Ekrem İmamoğlu bir Karadeniz uşağı olduğunu hatırlatarak Uşak şehriyle adaş olduğunu söyledi.
Geleceğe hep beraber umut saçmaya geldi. Karadeniz'in uşağı Uşaklılardan söz aldı.
Bir sorun mu var burada?
Miting esnasında kalabalığın arasında bayılan vatandaşlar olurken konuşma yapan siyasiler de buna kayıtsız kalmadı.
Şuraya bakabilir misiniz arkadaşlar?
Geçmiş olsun kızım, şifa diliyorum.
Ve yavaş yavaş buraya hareket ettirin. Hanımefendiler de müsaade etsin. Bakın oradan buraya gelsin.
Belediye başkanlarının ardından Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu uzun zamandır kullandıkları sloganla platforma davet edildi.
Geliyor, gelmekte olan.
Sevgi saygı hep özünde, yalan yanlış yok sözünde. Atamızın izinde Kılıçdaroğlu.
Miting programının sonunda Millet İttifakı'nın Uşak adayları vatandaşların karşısına çıkarak tezahüratlar eşliğinde barış güvercinlerini gökyüzüne uçurdu.
Sağ olun, teşekkürler.
Alanda GiTMEDYA'nın sorularını yanıtlayan vatandaşlarsa umutlu olduklarını dile getirdi.
Kılıçdaroğlu Uşak'a geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi oldu. Çok sevindik geldiğini. Çok büyük bir e, kalabalık toplandı. E, biz artık e, kesin kazanacağına inanıyoruz.
Ee, on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak.
Yani normal miting bu kadar olmamıştır. Bugün halk uyandı artık.
Afyon Hocalar ilçesinden geliyorum. Bir önceki dönem belediye başkanıyım oranın. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nden idim ama Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Ülkemizde bu azgın, kibirli yönetimin görevden uzaklaşmasını istiyoruz. Biraz böyle artık bağıran, çığıran, insanlara hakaret eden, insanlara sürekli kibirlenerek, böbürlenerek bakan insanlardan kurtulmak istiyoruz. Huzur bulmak istiyoruz.
Yeter ki gitsin diğeri böyle. Kim gelirse gelsin oylarımız ona.
Vaatleri güzeldi. Güzeldi. Hepsi de geldi. Hele emekli ikramiyesi çok güzel bir vaat.
Peki seçim vaatleriyle ilgili söylenen sözler yerine getirilecek mi sizce?
Kılıçdaroğlu dürüst adam getirir.
Arkasındayız.
Uşak'tan bu kadar katılım bekliyor muydunuz?
Bekliyordum.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle.